Almanya'da aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin Federal Meclis üyesi Maximilian Krah'ın dokunulmazlığı kaldırıldı. Hakkında rüşvet ve kara para aklama suçlamalarıyla soruşturma başlatılan Krah için Federal Meclis'te yapılan oylamada tüm partiler, A F D dahil, oy birliğiyle karar aldı. Meclis Başkanı Julia Klöckner, alınan kararın parlamentodaki tüm siyasi grupların desteğiyle çıktığını açıkladı. Dokunulmazlığın kaldırılmasının ardından, Krah'ın Berlin'deki meclis bürosu, Dresden'deki konutu ve ofisinde arama yapıldı. Dresden Başsavcılığı, operasyonun Avrupa Birliği'nin yargı organı Eurojust ve Belçikalı ekiplerin katılımıyla gerçekleştirildiğini duyurdu. Krah, Almanya'da Şubat ayında yapılan erken seçimlerde Saksonya eyaletinden Federal Meclis'e seçilmişti. Daha önce Avrupa Parlamentosu'nda görev yapan Krah, hem tartışmalı açıklamaları hem de skandallarla gündeme geldiği için aşırı sağcı grubundan ihraç edilmişti. Başsavcılık, Krah'ın Avrupa Parlamentosu döneminde Çin kaynaklı ödemelerle bağlantılı olarak rüşvet ve kara para aklama suçlarına karıştığı iddiasını araştırıyor. Krah suçlamaları reddetse de, yardımcısı Wang Ge'nin Çin adına casusluk yaptığı gerekçesiyle tutuklandığı ve davasının Ağustos ayında başladığı biliniyor. Bu gelişme, Almanya'da aşırı sağcı A F D içinde de büyük yankı uyandırırken, Krah'ın partisi içerisindeki konumu tartışmalı hale gelmiş durumda.